Videomuza başlamadan önce, haberimizi sunmadan önce kanalımıza abone olmayı, e, abone olduktan sonra da çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. En son E Y T haberleri burada olacak sürekli. E, videomuzu beğenip de yorum atmayı esirgemezseniz seviniriz diyerek haberimize geçelim.
Asgari ücrette güzel bir cümle duymuş olduk sizde. Şimdi E Y T meselesi, yeni düzenleme yine çok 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 sorulan bir konu. E, hükümet ne yapıyor, iktidarınız ne yapıyor, e, yeni düzenlemede neler olacak, o bilgileri de biraz paylaşırsanız herkes bize E Y T ne olacak ya da nasıl çıkacak e, gibi bir takım sorular soruyor ki siz de yıllardır bunlarla mücadele ediyorsunuz. E, buradan da bir müjde bekliyoruz sizden.
Şimdi tabii E Y T ile ilgili E Y T nedir e, ve e, emeklilik düzenlemesi nedir? Bunu bir iki cümleyle ifade edeceğim. Çok kısa.
Çok kısa.
Şimdi malum emeklilikle ilgili bizim vatandaşlarımızda sürekli kamuoyunda ifade edilen bir söylem vardır. Denir ki yahu Almanya'da birisi emekli iki üç ay birikimi beş ay altı ay topluyor, geliyor Türkiye'de babalar gibi tatil yapıp gidiyor.
Evet.
Bizim emeklimiz ise emekli olduktan sonra tekrar çalışmak zorunda kalıyor. Emeklilik maaşıyla geçinebilmesi mümkün değil. Bunu duyuyoruz, doğru mu?
Doğru.
Heh. Şimdi bunu duyuyorsak biz de Almanya nasıl bir emeklilik sistemi hayata geçirmişse onu yapmamız lazım. Efendim emeklilik sistemimiz Türk tipi olacak, refahımız Almanya gibi olacak. Bunu dünyada başarabilen hiçbir ülke yok.
Şimdi E Y T'ye formüle etmeye çalışıyorum.
Getiriyorum.
Ben etmeye çalışıyorum ama orada
Şimdi hemen şu bir cümle bakın. Avrupa'da, Avrupa'nın büyük firmalarında Türk işçilerimiz, emekçilerimiz çalışıyor. Avrupa'da bir e, işçinin verimli iş yerinde çalışabilmesi için, verimli bir şekilde artık e, emeğini ortaya koyabilmesi için çalışması gereken yaş otuz dörtten otuz beşten sonra başlıyor. Biz ise otuz dörtte otuz beş yaşında, kırk yaşında emekli etmiştik gençlerimizi.
doğru. Geçmişte böyle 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 vakalar vardı yani.
Yani o kırk yaşını genç olarak görüyoruz. Şimdi diyoruz ki bunu o partinin bu partinin meselesi değil.
Evet.
Bakın birisi gelip şimdi ben emekli edeceğim demesi popülist bir yaklaşımla arkasından iktidara geldiği zaman ağzını kapatıp söz verdikleri namus sözünü bile tutmayanları gördük biz. Hani siz çatışma, madem ki bir çatışma yapalım. İstanbul'da bir kişi bile işten çıkarsa gelip beni bulacak demişti Sayın Kılıçdaroğlu. Ve burada kırk beş bin kişi işten çıkartıldı İstanbul'da ve maalesef namus sözünden sözünün lafını dahi açmadılar. Şimdi E Y T ile ilgili, evet E Y T ile ilgili efendim e, böyle e, yapmayacağınız sözleri, şimdi onu anlatıyorum.
Önemli olan vaat değil diyorsunuz. Bir yaş düzenlemesi mi olacak? Ne olacak?
E Y T ile ilgili netice itibariyle o partinin bu partinin meselesi olmayan milletimizin meselesi olan bir konuyu konuşuyoruz. Ve şu anda Türkiye'de Fiili olarak emeklilik yaşı elli üç. Yani altmış beş değil henüz. Fiili olarak kademeli.
Kadınlarla erkekler ama arasında fark yok mu?
Hayır hayır kademeli var da elli üç erkekler, elli iki elli bir de kadınlar, öyle şey o şekilde gidiyor.
Hmm, çok büyük fark yok diyorsunuz.
Yok yani bu e, yani iki bin birden sonra tamamen e, işe girenlerle ilgili bir durum. Ondan önce girenler.
altmış iki yaş, altmış iki yaş yok mu şu anda? Ee, var değil mi?
altmış beş yaş var. Var ancak orada e, işe giriş tarihleri henüz e, iki bin birden sonra gelenlerin emekliliği söz konusu olmadığı için o altmış beş.
Tabii anladım.
Ama daha önce girenler hesap edildiği zaman fiili olarak elli üç. Şimdi konu E Y T ile ilgili doksanların popülist düzenlemesine dönüp eğer e, yine gençlerimizin en verimli olduğu çağlarda emekliliğe sevk etmek ve emeklilik maaşıyla geçinemedikleri bir emeklilik düzenlemesini hayata geçirmekse biz bunu yapmayacağız. Bunu ifade ettik. Ancak eğer e, efendim emeklilikle ilgili veya prim ödemeleriyle, sosyal düzenlemelerle ilgili, sağlık düzenlemeleriyle ilgili örnek vereyim. Geçmişte çalışma hayatına girmiş ve çalışma hayatında staj dönemi olmuş. Bu staj dönemiyle ilgili kısım sigortalılığa dahil edilmemiş.
Onu
Bu gibi bir mesele ise bunlar değerlendirilebilir. Bunlarla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bir değerlendirme, bir çalışma yapıldığını ifade edebiliriz.
yani bir düzenleme, bir düzenleme olacak gibi e, anlıyorum.
Yani bu düzenleme, bu düzenleme e, çalışma hayatımızda iş gücümüzü yeniden doksanlarda olduğu gibi efendim akamete uğratmak, yeniden Türkiye'nin iş gücü ihtiyacının hem hele hele çok had safhada olduğu bir ortamda yeniden o popülist politikaları hayata geçirmek olmamalıdır.
Bu
Bunu yaparsak gerçekten milletimize zarar vermiş oluruz. Mesela ben E Y T'li vatandaşlarımızla beraber oluyorum, onlarla hasbihal ediyorum. Meseleyi anlattığım zaman diyorlar ki tamam biz o zaman buysa istemiyoruz diyorlar. O da şu. Mesela Avrupa'da bir işçi emekliye ayrıldıktan sonra köyüne ya da bahçesine bir şeyler eker diker. Orada çalıştırdığı işçiye dahi emekli maaşından para verip o, o parayla geçinebiliyor. Başka bir işte çalışmasına gerek yok.
ne güzel örnek veriyorsunuz işte, bunu istiyor değil mi Türkiye'de?
Ne kadar güzel. İşte biz de bunu istiyoruz. Ama burada emekli maaşına zam yapmakla olmuyor bu. Emeklilik bir havuz. Prim girer, ödenen primler girer, primler de maaş olarak çıkar. Burası böyle bir sistem, sosyal güvenlik sistemi.
Tamam.
Yani prim giriyor, çalışanların ödediği prim giriyor ve bu primlerde biriken, havuzda biriken para da e, emeklilere maaş olarak dağıtılıyor.
Tamam.
Biz de Geçmişte bakın iki bin ikiden bugüne kadar çok mesafe kat ettik. iki bin ikide biz iktidara geldiğimiz zaman e, bir kişinin ödediği primle iki kişiye maaş ödeniyordu. Bu çok saçma bir denklem. Avrupa'da dört kişinin, beş kişinin ödediği primle bir emekli maaşı ödeniyor. Bizde iki çalışanla bir çalışanla iki emeklinin maaşı, ters bir denklem, ters orantı olmuş.
Çalışanların maaşı daha yüksekti o zaman herhalde. Mi?
Yok, yok, yok şöyle prim kısmını söylüyorum.
Onu mu anlıyoruz? Ha, prim olarak işi diyorum.
Yani bir çalışanın ödediği prim ile iki tane emekli maaşı ödeniyor.
Prim.
Yani maaş ödenmiyor yani.
Hı, anladım. Emekli maaşının çok düşük olmasından bahsediyorsunuz.
Ama Avrupa'da beş kişinin çalışma primiyle bir tane emekli maaşı ne kadar olduğunu bir hayal edin.
Anladım. Anladım.
Şimdi biz de diyoruz ki bu denklemi kurmamız lazım.
Cahit Bey, o zaman size şunu demezler mi? on dokuz yıllık iktidardaysanız e, o zaman hükümet bunu yapsaydı. Den... Heh.
Yaptık işte, ne yaptık? iki bin ikide bir kişinin primiyle iki tane emekli maaşı ödenirken şu anda neredeyse iki kişinin primiyle bir, bak denklemi dört katına çıkmış.
İkiye.
Bu verim doğru bir çalışma. Yani burada yapılacak iş sabırla olacak. Yani dört sene beş sene sonra bunları konuşmuyor olacağız. Artık ondan sonra normal emeklilik düzenlemesi hayata geçtiği için şu soru bize sorulacak. Sizin oturduğunuz yerde ben, benim oturduğum yerde siz, şu soru. Evet Cahit Bey, aradan süre geçti ve iki bin bir sonrası e, işe girenlerin emeklilik çıkışı geldi. Şu anda onlar emekli oluyor. Maaşları ne aşamada dendiğinde biz diyeceğiz ki evet, maaşıyla o zaman emekli bir vatandaşımız aylık zorunlu giderlerini harcayacak. Sonra tasarruf yapacak. İnşallah o tasarrufuyla başka ülkelerde de tatile gidebilecek, bugün Almanların yaptığı gibi.
Peki e, o zaman bu düzenlemenin tarihi olarak bir e, süre verebiliyor musunuz?
E Y T'nin şu an şu anda E Y T ile ilgili bu bizde etki analizi denir.
E Y T'nin düzenlemesi açısından.
Bir yasal düzenleme yapılırken bu analizin e, analiz yapılır ve etkisi mali, sosyal, ekonomik, çalışma hayatı açısından etkileri değerlendirilir.
Evet.
Bu çerçevede multidisipliner bir şekilde bu karar verilir. Onun için bunun e, teknik, mali e, çalışmaları yapılıyor, değerlendirmeleri yapıyor. Her bir kalemde bir e, örnek vereyim, staj dönemindeki borçlanma söz konusu olursa bunun karşılığı öbür tarafta ne kadar olacak? Efendim diğer meslek gruplarında durum ne olacak? Bunların hepsini kalem kalem ayrıca değerlendirilmesi lazım. Bu çerçevede e, çalışmaların daha bürokratik ve teknik boyutta devam ettiğini ifade edebiliriz.
Söyleyebilirsiniz. Peki hazır bu konu varken e, sonra siyasi meselelere yine geçmek istiyorum. E, yine bir bombardıman şeklinde sorular yağdığı için sormam lazım. Yargı